Merhabalar. Şok Market'ten baklava satın aldım. Şok Market'in ünlü, ünlü baklavası. Şöyle. Ay, ne bileyim, dün aldım. Karnım çok açtı. üç tane yedim. Veya dört de olabilir. Ama aşırı derecede şey oldu. Midem yandı. Baklava soğuk. Normalde baklava dışarıda bekler diye biliyorum. Dolapta bekletiyorum bilerek. Yanında limonata var, ev yapımı. Onunla içiyorum. Dolapta bekledikçe daha böyle bir kazık gibi oldu. Şekerlenmiyor baklava. Şekerlenmemesi iyi değil. Çünkü şeker kullanılsa şekerlenirdi. Büyük ihtimal bunda şeker yok. Mısır şurubu var, glikoz. Tadını ben beğenmedim. Ceviz mi değil mi belli değil. Kapkara, simsiyah. Yani baklava tadı yok. Onu söyleyeyim. Baklavayı seven arkadaşlar hiç tavsiye etmiyorum. Hani size zaten yani seven arkadaşlara damağına hitap etmiyor. Boş boşuna para vermeyin. Artı yönü ucuz olması, eksi yönü ucuz ama lezzetli değil. Teşekkürler.